Öğreten test 13 birinci sorudayız. Dördüncü orantılısı kaçtır gibi bir soru var. Dördüncü orantıyla alakalı bir soru. Arkadaşlar orantıdan şunu bilmemiz lazım. A bölü B eşit C bölü D ise bu bir orantıydı. Bu orantıda şuradaki D harfine dördüncü orantı denir. Dördüncü orantı denir. İlk yazılan birincidir. İkinci yazılan ikinci, üçüncü yazılan da üçüncüdür. Yani diyor ki 10 bölü 8 eşittir 8 bölü pardon 5 bölü D diyor. Bizden D'yi soruyor. Buradan basit bir işlemle 10D eşittir 40 dersek içli çarpımı yaptık. Buradan da D'yi 4 olarak buluruz. Cevap D'dir. Geçtik ikinci soruya. 8, x artı 2 ve 5 sayıları ile dördüncü orantılı olan sayı x eksi 4 olduğuna göre x kaçtır? Tamam, bu A'dır, bu B'dir, bu C'dir, bu da D'dir arkadaşlar. Bu da D'dir. Evet, 8 bölü x artı 2 eşittir 5 bölü x eksi 4. İç dış çarpımı yapıyorum. 8x eksi 32 eşittir 5x artı 10. 5x'i sola aldım 3x. Eksi 32'yi sağa aldım 42. X eşittir 14 yaptı. Cevap da A seçeneğindedir. Geçiyoruz 3. soruya. Yandaki şekilde y eşittir k çarpı x doğrusunun grafiği verilmiştir. Buna göre a kaçtır diyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Y eşittir k çarpı x olarak veriliyor. X'i sol tarafa atacak olursam y bölü x eşittir k olur. Buradaki k nedir? Orantı sabitidir. Orantı sabitidir. Yani y'nin değerlerini x'e böldüğünüzde bunlar k gibi orantı sabitine eşit olur. Şimdi ilk noktaya bakıyorum. Şu noktayı vermiş bana. Bu noktanın x'i 2, y'si 8. Yani 8 bölü 2 eşittir. Bu noktayı vermiş. Bu noktanın x'i a, y'si, yani y'yi yukarı yazacaktık. Y'si x kare, x'i a arkadaşlar. Burada iki tane a'nın çarpımı var. Bunun bir a'sıyla buradaki a gider. 8 bölü 4, 8 bölü 2 4'tür. Buradan da a'yı 4 olarak buluruz. Cevap B'dir.
Dördüncü sorudayız. Üçüncü soruyla çok benzeyen bir soru. Üçüncü soruya çok benzeyen bir soru. Yine arkadaşlar y eşittir kx demiş bize. Yani y eşittir kx ise x'i sola aldım. Y bölü x eşittir k. Buradaki k bir orantı sabiti. Bu bir orantı sabiti. Yani y'nin değerlerini x'in değerlerine böl. Bunlar k'ye eşit olsun diyor. Evet. İki tane nokta verilmiş. Y'si 2m, x'i m. Yani 2m bölü m eşittir. Y'si n artı 4, x'i n. M'ler birbirini götürüyor. İçli çarpım yapıyorum. 2n eşittir n artı 4. N'i sol tarafa attım. N eşittir 4 olarak bulundu. Cevap C'dir.